Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli Büyükşehirimizin bürokratları, Kocasinan'ımızın bürokratları, bugün burada Kocasinan bölgesindeki hinterland sınırlarımız içerisinde, işbirliği içerisinde neler yapabilirimizin istişaresini yaptığımız verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Bu noktada ben Sayın Başkanımızın şahsında kendisine ve bütün mesai arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Tabii ki bizler vatandaşa hizmet etmek üzere buralarda bulunan insanlarız. Şehrin bütününe hizmet ediyoruz ve şehrin bütünündeki yaşayan insanlar da bizlerden hizmet bekliyorlar. En kaliteli, en konforlu, en iyi hizmeti en uygun zamanda vatandaşla buluşturabilmek için de gayret gösteriyoruz. Ve bunu yaparken de hem Büyükşehir Belediye'miz hem de diğer ilçe belediyelerimiz hep beraberce bu şehirde yaşayan bütün insanların hayat konforunu, gündelik yaşamları içerisindeki meşgalelerini en iyi şekilde yerine getirebilmeleri için çalışıyoruz. İnşallah bundan sonrasında ki bugün burada almış olduğumuz kararlar neticesinde daha güzel işlere imza atarak şehrimize yaraşır hizmetlerle vatandaşlarımızı buluşturmuş olacağız. Ama işin en önemli tarafı, en ehemmiyetli tarafı da marka şehir, belediyecilik açısından model şehir Kayseri olarak bilinen şehrimizde bizlere düşen bu marka belediyeciliği daha iyi nasıl yapabilirizin gayret içerisinde olmaktır. Bunda da hem belediye başkanları olarak bizler hem de mesai arkadaşlarımız, bütün bir belediyeler için hepsi için söylerim. Bütün mesai arkadaşlarımız aynı bilinç ve aynı hedef birliği içerisinde çalışıyorlar. Hepsinin ellerine, emeklerine sağlık diyorum. Bir teşekkürü de bugüne kadar bu noktada hizmet etmiş olan, geçmişteki gerek Kocasinan'da, gerek Melikgazi'de, gerek Büyükşehir'de hizmet etmiş olan, hizmeti geçmiş olan bütün belediye başkanlarımızı da ellerine, emeklerine sağlık. Çünkü ortaya konmuş olan bir çıta, gelinen bir nokta var ise bunda geçmişten bugüne yapılan çalışmaların üzerine bir şeyleri yenilerini ekleyerek gelmiş olmasından dolayıdır. Herkesin ellerine, emeklerine sağlık.
Evet, öncelikle bizlere sıcak bir ilgiyle karşılayıp ev sahipliği yapan çok değerli başkanımıza, huzurlarınıza teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Burada kıymetli ekibiyle birlikte başkan yardımcıları, ilgili birimlerin yöneticileri ve tabii Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin de burada KASKİ'mizin çok değerli genel müdürü, genel sekreter yardımcılarımız, Ulaşım AŞ'mizin genel müdürü, elektrik şirketimizin genel müdürü gibi kurum ve kuruluşlarımızın, altyapı kuruluşlarımızın mensuplarıyla birlikte çok değerli Kocasinan Belediye Başkanımızla bir değerlendirme toplantısı yaptık.
Kocasinan'ımız gelişiyor, güzelleşiyor, bir cazibe merkezi olma yönünde gayretlerini sürdürüyor ve iyi bir noktaya geldiğini hep beraber görmekten keyif alıyoruz. Tabii Kayseri büyükşehir olarak büyükşehirlerin konforunu yaşatan, büyükşehirlerin sıkıntısını en az yaşatma yolunda gayret gösteren ilçelerimizle birlikte önemli belediyecilik açısından da bir model oluşturan yaklaşımıyla Türkiye'mizde kendisinden söz ettirmekte. Bunu sağlayan, katkı veren tüm başkanlarımıza, ekiplerimize, deneyimli ekiplerimize ben huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Gerek Kocasinan'ımızdaki kentsel dönüşüm çalışmaları, çevreci anlayışı, alternatif ulaşım yollarıyla ilgili yaptığı çalışmalar ve diğer alanlardaki gayretleriyle adeta demin de söylediğim gibi cazibe merkezi olma yolunda iyi bir noktaya geldiğini de hep beraber gözlemlemekten, sosyal, kültürel çalışmalarda da kendisinden söz ettiren yaklaşımı sergilemekten dolayı da biz de keyif alıyoruz. Emeğe geçen tüm kardeşlerimize, her kademedeki ben huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Birliğin, beraberliğin, dayanışmanın bereketini yaşadığımızı, ayrıştırmadan, ilçe belediyelerimizin adını zikretmeden Kayserimizde belediye mantığı içerisinde vatandaşlarımızın bize olan ilgisi ve bizim de onların güvenine layık olma yönündeki gayretimizi çok önemsediğimizi bir kez daha belirtiyor. Bu çalışmalarımıza katkılarını bizlerden esirgemeyen milletvekillerimize, çok değerli bakanlarımıza, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere şehrimize katkıda bulunan her kesime, herkese burada huzurlarınızda da ayrıca teşekkür ediyorum.